Herkese selam. Devletin malı deniz, yemeyen deniz. Ee, yemeyenin malını yerler. Üzümünü ye bağını sorma. Daha bir sürü böyle mübah laflarımız var. Aklıma gelip e, anlatacaklarım meclisten dışarı. E, bizim ülkemizle bir ilgisi yok. E, tezgah açmayın benim başıma. E, dünyada e, akıl almaz bir yağma ve e, talan almış başını gidiyor. E, neoliberalizm e, yani parasalcılık eşittir çöküş demektir. Kapitalist e, yani e, sermaye sahiplerinin yönetime egemen olduğu e, toplumlarda e, hazineyi ve bütçeyi yağmalamak esastır. Bu e, varlıklı sınıflar vergi vermezler ama e, toplanan e, vergileri yağmalarlar. Vergileri e, tabana yaymak, yani vergiler tabana yayılacak e, büyük bir yalandır. Bunu ilerleyen zamanda yine sıklıkla e, duyacaksınız. E, zaten e, vergiyi e, emekçiler, e, işçiler, e, küçük esnaflar, e, mütevazı kesimler, yoksullar, e, bunlar öderler. E, vergi veren e, ödediği vergi kadar e, tüketimini kısar. Daha az gıda, daha az giysi, e, daha az yer, e, daha az ısınır, e, daha az tiyatroya gider, daha az kitap satın alır. E, aslında iş adamının, e, kapitalist patronun ya da e, mülk sahibinin vergi diye verdiği işçinin e, yarattığı artı değerin bir e, kısmıdır. Üretim süreci sonunda e, yaratılan artı değerin bir kısmı vergi adı altında e, devlete transferidir. E, kapitalistler ne kadar az vergi verirlerse o kadar çok e, yatırım yaparlar. Böylece üretim ve istihdam artar, e, toplum zenginleşir demek e, büyük bir yalana, yağmaya dönüşmüştür. E, bence e, artık vergiler vergi olmaktan çıktı. Tam bir haraca dönüş, e, tam bir haraca dönüştü ve e, insanlar e, birer haraç vermeye alışmış hale geldi. E, kâr etmek için e, ekonomiyi krize sokanlar çıkarttıkları krizden de kâr etmek isterler. Eğer krizin e, yükünü sırtlamak isteselerdi yapacakları şey gayet basit. Egemen e, kapitalist sınıf e, ve burjuva politikacılarına e, rica, ricada bulunmaz, e, yalvarmazlardı.
Kapitalizm işsizlik, yoksulluk üreten e, ve bunu e, tekrardan yeniden üreten e, bir makinedir ve bu e, makine çalışmaya devam ettikçe e, işsizlik de yoksulluk da artmaya devam eder. E, bence artık günümüzde bir iş bulabilmek, kendini e, sömürecek birini e, bulmak bir ayrıcalık haline gelmiş durumda. E, dolar yükseliyor. E, ekonomiyi dışa açma, e, dünya ekonomisiyle bütünleşme, ihracat öncülüğünde büyüme denilen e, tam bir yabancılaşma tercihidir. Ekonominin ve toplumun e, geleceğini küresel sermayeye, küresel finans baronlarına bırakmak, e, emperyalizme e, teslim etmek demektir. Eğer bir ülkede örgütlü, bilinçli, e, mücadeleci bir işçi sınıfı olursa, bakın tekrar altını çiziyorum, bilinçli, e, mücadeleci ve örgütlü bir işçi sınıfı olursa e, ya da olsaydı, e, eğer sendikalar adına layık e, örgütler e, olsaydı, ilerleyen zamanda da olursa, adına layık örgütler olmayı başarabilirse sendikalar, e, devletin ve sermayenin hizmetinde içi boş, e, yoz örgütler olmazlarsa bu sendikalar, e, siyaset, siyaset de başka, ekonomi de başka, hatta bambaşka olur. Geçmişte de olsaydı bambaşka olurdu. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.